Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün Emircan kardeşimizin yanına geldik.
Kardeşim hoş geldin, ayağına sağlık.
Hoş bulduk kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Dostlar <laughs> zaten beni tanırsınız birçoğunuz.
Aynen, Emircan'ın kanatlı hobisi.
Emir'in kanat lobisi. Benim YouTube kanalım var. Ramazan kardeşim de benim çocukluk arkadaşım. O da bir YouTube kanalı açmış. Dedi kardeş dedi gel dedi sen de dedi bir video çekek. Dedim baş üstüne gel çekek. Dostlar Ramazan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Beni zaten bilenler biliyor çoğu kişi. O...
Dalıcı güvercinler arkadaşlar.
Ya ben şu an posta besliyorum. Adana'da oturuyoruz. Sıkıntı yok. Güvercine gönül verdik. Ramazan'a dedik bir video çekek. Çekelim. Bura benim posta yerim. Şimdilik ufak bir yerimiz var. Zaten ameliyat olmuştuk. Bir aydır yatıyorduk. Yeni yeni iyileştik. Şimdi yeni kümes yapacağız. Bakacağız artık. Alt gözü dolap atıp belki de yere de uçururuz. İşte burada posta güvercinlerim var. Gel şöyle yakından üstüne çek. Burada güzel posta güvercinlerim var.
O yumurtada mı yatıyor?
Yumurta da yatıyor. Çek kardeş. Maverdi benim emektar.
Dede.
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 Dede. Lakabı dede. O neye çit?
Burada
O buna çit. Arkandaki siyah çit bak. Arap postaya çit. Bunlar böyle bir takım.
maşallah.
Ondan sonra burada cücüğüm var. Anası bu Şami, babası da bu Maverdi.
Çok güzel renk atmış ama.
He cücük güzel. Yakından elini alıp gösterebilirsin. Ayağına markamızı da taktık.
Maşallah.
Maşallah da esirgemesinler. Daha ben bile kendi kanalımda göstermedim.
Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar.
Burada var bir emektar. iki bin on üç doğumlu çok güzel bir göğüm var. Böyle gözü yakından bir göster. Posttan anlayanlar bir baksın. Burada var böyle çok güzel bir göğ. Bu şuna şu çapalı göğe çit. Ha bunu dişisi de bu. Cücük de bunların cücüğü. Onları bakıcı onların altına sürdüm. Burada var böyle gene bir güzel dişim. Erkenini kaçırdık. Sağ olsun aramadılar. Dişi boşta kaldı. Gene ayağı markalı.
Kuşun az ama öz.
Az ama öz. Az olsun öz olsun.
Öyle.
Burada var bir zil arabım. Baktım gibi, baktım gibi kapkara.
Gözlerini göstereyim.
Gözler ateş. Kuştan anlayan baksın. Güzel bir arabamız var. Bir dişimiz daha olacaktı ama şu aşağılarda.
Burada böyle güzel bir dişim var. Gene gözü şöyle bir bak. Ayağı gene markalı. iki bin on dokuzun cücüğü. Kanatlar çok güzel. Bunu da olursa bu siyah iş edeceğiz.
Sanki gıcık almışlar birbirlerine.
Ya dişi hazır değil. Bir de posta güvercini sabır istiyor. Hayvan. Acelemiz yok. Biz sabırlı adamız. Bak şu mahalledeyi de göz görsünler. Kanatlar böyle.
Maşallah kardeşim.
Yapacağız biz, az olsun öz olsun. Şimdi işte sağlığımıza yeni kavuştuk. Allah izin verirse zaten sen de biliyorsun planlarımızı.
Aynen.
Yeni yer yaptık mı daha güzel videolar çekeriz. Sen he, sor kardeş.
Bir de sana bir şey soracağım kardeşim. Mesela e, bir kuş kırıldığı zaman e, ne yapıyorsun?
Ya çeşitli vitaminler var. Polivit var. Ben polivit veriyorum sürekli. Haftada iki defa, üç defa sularına karıştırıp. Kış aylarında pekmez veriyorum. Devamsin diye bir hap var. Şurada vardı da bitmiş herhalde. Gösterirdik olsaydı. Ondan veriyorum. Ya kuş
Bu kanadını kuyruğunu çekmek sence kuşa eziyet mi olur yoksa iyi mi gelir?
yok, eziyet değil. İyi gelir aksine. Kuş kanadına kuyruğunu harcayan enerjiyi vücudu, vücuduna harcıyor. Daha iyi oluyor. Mesela bu kuş da öyle biraz kırgındı. Ben buna bir inne vurdum. Hayvan şu an pire gibi oldu. İşte erkeğe de kaçmasaydı daha iyiydi ama erkeğe kaçtı.
Mesela genellikle yaşanılan hastalıklardan bir tanesi boyun dönmesi.
Boyun dönmesi ateşe bağlı. Hayvan ateşlendi mi?
Tedavisi yanılmıyorsam senin kanalında da vardı.
Var. Kanalımda var. İki tane üç tane video var. Oradan bakabilirler. Hayvanın boyun tüyünü çekeceksin, kuyruğunu çekeceksin, kanadını çekeceksin, innesini vuracaksın, burnundan kan alacaksın. Ha, güvercin işi emek işi. Öyle kuru buğday vermeyle ben kuşçuyum olmaz bu işler. Hayvana bakacaksın.
Bir de arkadaşlar karışık yemden gene hani cücüklerin cücüklü şeylerinize verin kuşlarınıza.
Hayvana bakacaksın. Bak sen çek, bak ben yemimi de gösteririm sana.
Kuşçuların bir sözü var. Karışık öldürür, buğday yaşatır diye.
Ya öyle bak. Şimdi insanlar tutuyor. Bir dünya yok. Abuk sabuk yem veriyorlar.
Aynen.
Kardeşim bak.
Bak sen çok güzel.
He, buğday, he, darı, bir de aspir.
Üç parça.
Başkasına gerek yok. Ha, kuru buğday da ben vermek istemiyorum. Bura benim zaten yavru aldığım kuşlar. Yesinler abi, kuş yiyecek.
Aynen öyle.
Kuş dediğin yiyecek.
Suyunu elinden geldiği kadar boş geçmeyeceksin. Pekmez vereceksin. Kışın arpa vereceksin. Folvit vereceksin. İlaç vereceksin. Bakacaksın hayvana, emek vereceksin.
Aynen. Kışın mesela şalgam verebilirsiniz arkadaşlar.
Şalgam, sirke.
Ee, içine pul biber katıp sıcak tutar.
Aynen öyle. Ya ben
Mesela yumurtlamıyorsa arpa verebilirsiniz kışın soğuklarda.
ben yeme bile zeytinyağı döküyorum.
Maşallah.
Şimdi içeride şey olsaydı getirir gösterirdim. Vereceksin hayvana, bakacaksın. Sen de kanalın hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
İnşallah sen de büyürsün.
İnşallah.
Birlikte büyütürüz. Dert etme. Dostlar abone olur.
Sizlerin sayesinde olacağız arkadaşlar. Desteğinizi çok görmeyin.
Abone olmayı unutmayın. Like'a, yoruma çökün bizi sevenler.
Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Kısa bir video olsun, daha uzun günlerimiz var. Çekeriz bol bol.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Var mı söylemek istediğim şey?
Kardeş dediğim gibi geldin, ayağına sağlık, video çektik.
Eyvallah kardeşim.
Biraz belki kısa olmuş olabilir. Biliyorsun ameliyat olduk biz de.
Aynen, geçmiş olsun sana da.
Şimdi yeni kümes yapacağım. Allah izin verirse o zaman da gel misafirim ol, çayımız kahvemizi içeriz. Daha uzun videolar çekeriz. Videoyu izleyenlerden ricam like atmayı, yorum atmayı, abone olmak ücretsiz.
Aynen öyle.
Abone olursanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşürüz dostlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.